Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Hidro, hidroponik oyunumuza on ikinci bölümünde e, devam ediyoruz. on ikinci seviyedeyiz ve on ikinci bölümümüze devam ediyoruz. Şu anda e, sarı levrekleri satın almıştık. Fiyatlarını belirlemiştik. on beş lira tam optimal fiyatı. Oynarsanız on beş liraya verin. Çünkü yüksek yaptığınız zaman almıyorlar. Altına da vermeyin. Yazık edersiniz. Ee, o yüzden şimdilik bugün son gündü. İşçilerimiz gidecek. Sadece üç tane ustabaşı kalacak. Onları deneyeceğiz. Test edeceğiz. Bakalım ee, hakikaten kutulara on ikişer tane dolduracaklar mı yoksa onlar da mı yarım iş yapacak? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Çünkü on ikinci seviyeye gelince onları test edeceğimizi söylemiştim. Ee, gün bitmedi. Gün bitti mi? Bitmiş. Tamam. Dükkanı kapatıyoruz. Evet, cariye hesap bakiyemizde elli bin lira var. iki bin lira şey yapmışız. Evet, bir sürü şeyler almıştık. Günü bitirdik. Tekrar günü açıyoruz. Ve diğer işçiler gitmiş olması lazım. Gitmemiş. Niye gitmemiş? üç tanesi burada. Şu işçilere bir bakayım. bir, iki, üç, iki, dört, altı. üç tane işçi kalması lazım. bir, iki, üç. Birisi takım. Ha, üç tane burada var sanırım. Bunlar ustabaşı mı oluyor? Biri ismi Camila. Biri Liam. Biri de Jakob. Ee, aynen şu sarı levreklerimizi koyalım. Ondan sonra kaç tane? Tabii bunları şeyde yetiştirmek e, mecburiyetimiz vardı bizim. Onu yapamadık. Çünkü kafalarına göre götürüyorlar. Ha, onu söyleyecektim. Bir de bu e, su yataklarını üstlerine işaret koysak, yani kullanılmazsın. İşçiler de götürüp o yatağa mesela herhangi bir yavru koyup da yetiştirmesin. Yapabilsek de süper olur. O zaman sadece istediğimiz yatakta yetiştirilmiş olur. Böylelikle de daha mantıklı çalışabilirdik. Onu da yapmamışlar. Yani öyle bir özellik de olması lazım. Yani bazı yatakları devre dışı bırakabilme ihtimalimiz olsa süper olur. Varsa da ben bilmiyorum. Siz bana yorumlara yazarsınız biliyorsanız. Şimdilik şu anda yüz tane hasat edin diyor. Modüler de büyüme yatağında üretin diyor. O yüzden ben mecbur buradan bir on tane daha alacağım. Çünkü onlar da götürmeden, çünkü onları alıp tekrar T arkaya götürecekler tahmin ediyorum. O yüzden onları almadan hemen şu modüllerlerin içine atayım da şu on, on, şu yirmi, Şu otuz. Zaten bir tanesine kırk tane giriyordu balık. otuz. Şu kırk. Sen orada takılı kal. Sözde ustabaşı. Eldeki şeyle bir türlü gidemedi. Şu elli. Şu altmış. Ah, alamadık. altmış. Biz buraya mecbur bir daha alacağız. altmış. beş tane daha alalım. altmış. Şöyle yetmiş. Şununla beraber seksen. Bir tane daha attık mı tamam oluyor. Hop. Alabiliyoruz mu? Aldık. Süper. Tamam, şimdi ne halleri varsa görsünler. Bunlar büyür büyümez, e, hemen satışa koyacağız. Ondan sonra orada devam görece-, görüşeceğiz. Şimdilik burada bir kat atıyorum. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, son aşamamıza geldik tekrar. Yani bazen, e, on iki tane aldığını görüyorum. Yani o da zaten bir şeyin içinde kırk tane olduğu için on iki tane almaları normal. Ama bunlarda da, e, maalesef o şeyde, o yatakta, şu yatakta kalmadığı zaman, yarısı dolduğu zaman öbür tarafa geçip de doldurma gibi bir şeyleri yok. Özellikleri yok bu işçilerin de. Usta oldukları halde. Yani ben göremedim. O yüzden tut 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 tut. Şimdi ne yapmaya çalışıyorlar? Çok ağır çalışıyorlar. Ben de şuradan doldurayım. Oh, dolduramıyorum zaten. O yine takıldı kaldı. Yani oyunda daha bayağı bir sıkıntılar var. Şu anda altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki oldu. Devam ediyoruz. Evet, bunlar on iki tane olur. Normal yani. Bir tanesinin içinde kırk tane olursa on iki tane toplaması da normaldir. O yüzden şaşırmıyorum. Abi biz yine aldık attık yanlışlıkla ya. Ver abicim ver. Elimde şey yok, kutu yok. Ver. Hadi bırak be.
Biz de şöyle toplayalım. Seviyeye getirebildik mi? Getiremedik. Yani şu olay dedim. Orada mesela dolduramadım, gelip yarısını, diğer yarısını bu tarafta doldurma gibi alternatifimiz olursa süper olur. Evet, üç tane, üç tane almış. Bak mesela. Yani yapmıyorlar. Bunlar da yapmıyorlar maalesef. sekiz tane sarı levrek. Yani yan tarafa gidip diğer taraftan da normal doldurabilirdi. Evet, bunu da bitirdik. Bir tane daha sarı levrek kaldı. Onu da şuraya atalım. Bu seviyede atlattık. Hemen geçelim. Ve elli binde tamamladık. Arkadaşlar bunu da bitirmiş olduk. Oynadığınız için teşekkürler. Bu er-, erken erişim sürümünde mevcut tüm bölümleri tamamladınız. Tablet menüsü hakkındaki geri bildirimlerinizi duymayı ve gelecekteki güncellemeler için Steam'deki geliştirici günlüğünü göz atmayı çok isteriz. Elbette. Evet arkadaşlar. İkinci bölümümüz, on ikinci bölümümüz, on ikinci seviyemizle böylelikle oyunu bitirmiş olduk. Ee, oyun güzel. Yani zevk verdi mi? Verdi. Açık söyleyeyim. Yani dediğimiz gibi daha çok eksikler var. Bunları satabilmemiz lazım. Yani çünkü yeni e, şekilleri gelince ben daha eski e, işe yaramayanların arkadakilerle ne yapacağım? Yani bunlar çok basit kalıyor. Ee, öndekilerde daha çok üretme imkanım varken, e, bir de bunların üstünde herhangi bir ne bileyim bir B'ye basıp C'ye basıp F'ye nasıl basabiliyorsak, ürünleri görebiliyorsak diğer alternatiflere bakıp e, devre dışı bırakabilme ihtimali olsa süper olur. Ondan sonra üstlerinde sembol gösterse, e, küçük bir logo yahut da ne bileyim üstüne bir e, şey olsa, yani şu anda hangi balığın içinde olduğunu gösterse süper olur. Hangi çeşitlerin, yani yazsa şöyle yanında ekran biraz dijitalleşse, madem dijital sisteminde çalışıyoruz, bunlar hepsi dijitalli. O yüzden arkadaşlar takip ettiğiniz için, baktığınız için çok teşekkür ederiz. Diğer playlistteki e, simülatörlerle ve daha çok korku oyunları ve macera oyunları gün geçtikçe artıyor. Onlara da bakarsanız sevinirim. Ee, istediğiniz herhangi bir oyun varsa onlara da e, söylerseniz, yazarsınız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumları açığım. İster pozitif, ister negatif. Bu bölüme kadar takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrar. Ve diğer oyunlarda, diğer maceralarda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın diyorum. Bay bay.